Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, evet altında koş Tom oynuyoruz.
Arkadaşlar. Tom altına koş Tom.
Yani ben bunu istiyorum.
Burası otoyol.
Evet. Hemen başladık.
Bu oyun amacı altınları toplamak. Zaten oyunlarımızın içinde ne var da?
Evet. Wow, maske aldık.
Onları almamız gerekiyor çünkü karakterleri açacağız.
Ya karakter mi açıyoruz bunlarla?
Evet ama çok alman lazım çünkü onlar pahalı.
Oo, bir tanesini alalım. Aa, tekrar oynayabilir miyim?
Reklam... Aa, ama bomba harcarsam az bombam kalır.
Tamam, bir şey olmaz. Bir kere harcadık, başka harcamayız.
Sonra zaten ben toplarım kasa açtığımda.
Evet.
Arkadaşlar bu oyunda kasa açmak da var.
Evet, kasa da açılıyor.
Şunu da alacağız. Arkadaşlar bu arada Google Play'den Tom oyunları yazarsanız Tom elinde altın tutuyor. Onu ona onu indirelim.
Altına koş Tom kahramanı da var bu oyunun. Ee, onu da izle, is, şey yapmayı e, oynamamızı istiyorsanız like,
Oynamamızı abone olup like atmayı unutmayın.
evet like atarsanız e, şey zaten biz istediğinizi anlarız ve çekeriz, oynarız.
Ben bombam bir sürü olduğunda harcarım yani.
Evet.
Ama az harcama be. Çok az oluyor çünkü.
Ama harcarım diyorsun, hem de şimdi harcamam diyorsun.
Çok olunca harcarım. Çok olunca. Bu burası da çok zor. Nasıl yanmadı, yanmadı ama bak burası çok zor.
Çok zor.
Çünkü bir yerler açılıyor. Bak.
Oo.
Bayağı bir zor.
Zor. Yo, bayağı değil ama yani zor.
Kayalar da var, kayalar da var.
Evet, bu kayalar da var.
Burası hırsızların yeri.
Hmm.
Evet, hırsızların yeri.
Hırsızlar da ne biçim şey yapmışsa.
Hızlı, hırsızlar da
Hayır ya. on dokuz tane maske aldım. Nasıl biliyorlar ya?
olsun ya, bir şey olmaz ya. Arkadaşlar bir sonra da bir kasa açacağız.
Hemen devam edelim. Evet.
Bir de on, bir de hırsızların da kamyonu var ya.
Evet. Aa, bu arada top gelmeye başladı artık.
Hayır, zaten top var.
Top var mıydı?
Evet.
Aa, bu maskeler gidiyor mu?
Ne?
Yandığımızda.
Hayır. Hayır, gitmiyor, yanımızda kalıyor.
Ha, ama bize gözükmüyor.
Aynı, aynı altın gibi.
Hmm.
Kasa, kasaya yer kalmadı.
Hayır hayır. Aa, tamam o zaman kasa açalım. Bütün kasaları açalım. Hemen kasaya girdik. Ben bu oyunu çok da bilmiyorum.
Şimdi aç diyor.
Bakalım ne verecek? Oo.
Çok güzel şeyler verdi.
Evet, bunu da açalım. Hepsini açalım.
Oo.
Bakalım. Oo. Bunlar da aynı şeyleri verdi.
Aa, on tane bombam kaldı.
Aa, bunları veriyor muyuz?
Hayır, bombaları alıyoruz. Neden harcadın?
Ben ne bileyim ya, ben bilmiyordum.
Burası Angela'nın yeri.
En Angela mı?
Angela.
Engella değil ki onun adı, Angela.
Ange Angela. Pardon.
Bu nasıl bir şey?
Reklam izleyerek de devam ettirebilirsin.
Evet, reklam izleyecektik de. Ay.
Sonra da Tom'un yerine oynayalım mı?
Hı hı.
Tom'la. Bütün karakterleri öyle pisle sıra sıra oynayalım.
Hı hı. Hop hop. Yup yup yup. Başka hangi karakterlerin kaldı senin?
Ee, Havalı Hank, bir de çiftçi Ginger'ı açacağım.
Almadı. Hmm.
Pisleri, pisleri açtığımda. Şimdi kasa olur.
İlk önce Ginger'ı açalım.
Hayır, önce Hank'ı açıyoruz, sonra Ginger'ı.
Hmm. Bu ne? Bunlar da mı önemli?
Evet, onlar da önemli.
Hı.
Hepsi önemli. Burası da Angela'nın gece eğlencesi.
Oo, oraya gidelim. Hey ya, gece eğlenceli.
Tokyo gibi görünüyor.
Oo, hakikaten Tokyo'ya benziyor. E, belki Tokyo'dur.
Müzikleri aynen öyle gözüküyor.
Ana. Arkadaşlar biz reklam izleyelim. Evet arkadaşlar biz tekrardan başladık.
Müzikleri aynı Tokyo gibi.
Evet. Sen nereden biliyorsun Tokyo'yu?
Böyle müzikleri falan öyle.
Tamam da müziklerini falan nereden biliyorsun?
Sofya'da böyle müzikler falan oluyor.
Tamam da nereden biliyorsun onları?
Bilmiyorum.
Ya ben niye böyleyim ya? Biz yine reklam izlesek. Ay.
Devam etmedik.
Kasa açalım mı?
Hayır, açmayalım.
Niye?
Bak.
Oo, şey mi?
Şimdi buraya oynayalım.
Burası ne?
Burası Tom'un ım, şehri.
Hmm. Bir de eğlence parkı yok mu ya?
Ne?
Parti yok mu burada ya? Parti yapsaydık.
Parti yok. Evlere inşa edince ım, karakterlere göre pistler açılıyor.
No, yüz elli altın.
Altınlar bizim işimiz. Altınları toplamak bizim işimiz kardeşim.
Evet arkadaş, arkadaş tekrardan e, dünkü P K X oynamıştık. Dün P K X oynamıştık. E, yine oynamamızı isterseniz bugün tekrardan artık arkadaşlar günde iki kez video çekeceğiz. Çünkü hiç video çekmiyoruz artık. Çok şey. Bir tanesini karakter alalım. Hani? Bunu alalım mı? Ha, almıştım.
Bu kilitli. Bu da kilitli.
Bu var.
Diğerleri paralı.
Şunu alalım. Paralı mı? Şunu alalım mı?
Hayır, o paralı.
Aa. Şunu.
O kilitli. O da kilitli.
Şunu. Bu.
O paralı. Hayır, bizimkisi az.
Bunu seçelim mi?
Ha, seç seç. O değil.
Hayır hayır hayır, bunu almayalım.
O da Super Ginger.
Evet. Arkadaşlar birazdan videomuzu artık bitirelim. Bence. Artık bence videomuzu burada bitirelim.
Hayır, bunun, bununla oynayacağız mı?
Tamam, bununla da bir iki kez oynayalım. İlk ben oynayayım, sonra da Muhammed oynasın. Ee,
Hadi başla başla başla.
sonra da artık videomuzu bitirelim.
Adamların arabası da simsiyah ya.
Evet.
Adamların iki tane arabası var.
Neden biliyorum iki tane oldu?
Hırsızlar da hemen altınları kaçırıyorsa. Değil mi abla?
Onları satıp çok para kazanmak için, zengin olmak için, ama biz onları satacağız. He, benim çok güzel.
Biz hırsızları durduracağız.
Hayır. Wow.
Müzik çok güzelmiş ama.
İyi.
Dın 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 dın. Oh, uçak bozuldu, uçak bozuldu. Uçak bozuldu.
Hayır, no, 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 hayır, hayır, hayır.
Abla az kalsın kamyon girecek diye çok korktum ha.
Aa!
Kamyon da çok zor.
Ha. Emin misin?
Evet. Eminim.
Ben yaparım onu da. Aha!
Zor olanları yapabilir misin?
Ne?
Zor olanları yapabilir misin?
Yaparım, yaparım.
Dıt dıt dıt. Orada, orada, orada alev var. Burada alev var.
<laughs> Ben niye buraya girdim o zaman? Oha. Kask mı taktı?
Oraya değersen uçarsın.
Aa.
<laughs>
Şimdi bir kere
Ücretsiz diyor.
Şimdi bir kere Muhammed oynasın. Ay pardon. Şimdi bir kere Muhammed oynasın ve artık videomuzu bitirelim.
Aa! Ne biçim bağırıyor ya? Çok tatlı bağırıyor. Diyor, diyor, diyor.
Sen de yan, sonra artık videomuzu bitirelim.
Aa, kafamda yıldızlar dönüyor.
Şu an arkadaşlar Muhammed oynuyor.
Kafamızda yıldızlar dönüyor.
Evet. Al hepsini topla, topla, topla. Evet, o maskeyi de al.
O maskeler ve diğerleri de çok önemli.
Hmm.
Buradan da bir sürü altın alabiliyoruz.
Birazdan arkadaşlar P K X D videomuz da gelecek. P K X D'de oynayacağız birazdan.
Bir de arkadaşlar kendi oynadığım videoları da çekeceğim
Evet. Artık arkadaşlar düzenli her gün e, video çekmeyi düşünüyoruz.
kanalda.
O iki tane aynı anda yani. Aynı anda.
Uuu.
Çünkü çok başladık.
Sen geçtin mi?
Ne bilmiyorum.
O bu kitap.
Artık bence yan ha, bu uçak bozulduğunda şey yapalım artık. Videomuzu bitirelim.
Sıra var bunları aldığında.
Evet.
Uçak bozulmuyor. Şimdi bozulacak.
Evet.
Az kaldı bitmesine. Süresi.
Aa, o maskeyi niye almadın?
Aldım ki. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bunu konuştursan karakterimize.
Bay bay. Hmm, şuna bakın. Çok komik.
Köpek balığı Hank.
Şimdi bir kere de Angela'yı şey yapalım.
Ne yapalım?
Bir dakika. Bay bay.
Onu da karıştırsana.
Bay bay.
Go.